Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, video serimize başlamıştık biliyorsunuz. Portföyümdeki hisse senetlerini birer video halinde sizlerle paylaşıyordum. Bugünkü hissemiz Enerjisa, aynı zamanda benim favori hisselerimden bir tanesidir. Bunu daha önceki videolarımda da arada sizlere söylemiştim. E, şimdi birçok arkadaşımız, kardeşimiz diyordur, Enerjisa abi çok gerilerde kaldı. Hatta birinci çeyrek bilançosu gerçekten çok kötüydü. Aksen daha iyi değil mi? E, gibi yorumlar bekliyorum. Şimdiden söyleyeyim. E, bana göre değil. E, Aksen gerçekten de iyi bir hisse senedi ama ben Enerjisa'cıyım. Bunun da sebepleri zamanında iki bin on dokuz yılında bu hisseye e, girdim. Yani e, portföyüme eklemiştim. Sebeplerine gelirsek iki bin on sekiz yılında borsaya arz edildiğinde e, arz miktarının beş nokta sekiz katı talep toplamış. Gerçekten yabancı ve yerli yatırımcılardan talep toplamış, ciddi bir e, talep oluşmuş bir hisse senedi. Arkasında Sabancı ailesinin gücü var. Sabancı Holding yüzde kırkına sahip hissemizin. E, yüzde kırkına D D Turkey Holding diye bir şirket e, sahip ve yüzde yirmisi de halka açıklık oranında. Enerjisa Türkiye'nin en büyük enerji dağıtım şirketlerinden bir tanesi. Hatta en büyüğü, yani sektörün lideri pozisyonunda. Ee, ve bu süreç içerisinde yani iki bin on sekizden bu yana beş buçuk milyar şebeke hatlarına yatırım yapmış. bir buçuk milyar lira dijitalleşme yatırımları yapmış ve bunların karşılığını almış. Aynı zamanda iki bin on sekiz yılında e-şarj istasyonları, elektrikli şarj sistemlerinin Türkiye'deki öncü firması olan E-Şarj şirketinin öncelikle çoğunluk hisselerini, daha sonradan tamamını satın almış. Ciddi yatırımlar yapan, Ar Ge ve inovasyon çalışmalarına ciddi harcamalar yapmış, kendini geliştirmeye çalışan, aynı zamanda e-şarj olarak da İsveç'e, İsveç'teki elektrikli minibüslere şarj etmek üzere e, sipariş almış ve yurt dışına e-şarj istasyonları göndermiş bir şirket. yirmi bir buçuk milyon insana hizmet vermekte ve şirket iki bin yirmi iki birinci çeyrekte özellikle kötü bir bilanço açıklamıştı. Bunun sebeplerine gel, gelmek istersek eğer şöyle söyleyeyim. iki bin yirmi ikinin başları biraz sancılı aylardı ve bu süreçte enerji e, ham maddelerinde, tedarik zincirlerinde ciddi kopmalar, sıkıntılar yaşanmıştı. Yani bu şirketlerin maliyet giderleri çok fazla artmıştı ama burada da bu maliyetleri e, satış anlamında müşterilerine e, yansıtamadılar. Çünkü belli bir kontrolden geçiyor. Yani devlet kontrolünde olduğu için yansıtamadılar ve ciddi anlamda yatırım harcamaları yapmış oldukları için birinci çeyrekte Enerjisa hissesinin gerçekten de bence, ben de inceledim. Hisse senedinin e, bilançosu kötü gelmişti. Fakat e, şimdi Enerjisa'nın bir üç dört yıllık geçmişine bakalım. Ben iki bin on dokuz yılında giriş yapmıştım. E, ciddi de güzel e, temettü ödeyen, e, geleceğin temettü yıldızlarından olabilecek potansiyelde bir hisse senedi. Temettü verimliliği gerçekten de yüksek bir hissemiz. Ve e, arz olduğundan beri, halka arz edildiğinden beri, borsada var olduğundan beri e, düzenli bir şekilde temettü ödemeleri yapıyor ve bu oranlar hiç de az değil. E, iki bin on dokuz yılında giriş yapmıştım. Şimdi iki bin on dokuzdan biraz notlar aldım. Bunlardan yine faydalanacağım. Çünkü bazen bazı videolarda ezbere konuştuğumuz zaman bazı rakamları ya da sayıları yanlış telaffuz edebiliyoruz ve bizi eleştiriyorlar. E, aslında yanlış yapmayı istemeyiz ama insanız sonuçta, ezber e, olarak konuştuğumuzda hatalar olabiliyor. O yüzden birkaç videodur notlardan yardım alıyorum. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi iki bin on dokuz yılında dönem varlıklarına bakalım öncelikle. iki bin on dokuz yılında beş milyar yedi yüz milyon dönem varlığa sahipmiş. iki bin yirmi ikide bu oran on yedi milyar dokuz yüz milyona çıkmış. Ee, bunun dışında duran varlıklarına baktığımızda on yedi milyar altı yüz milyondan on sekiz milyar beş yüz milyona çıkmış iki bin yirmi iki yılında. Toplam varlıkları ise yirmi üç milyar dört yüz milyondan otuz altı milyar beş yüz milyona yükselmiş. Şimdi böyle baktığımız zaman şirket oldukça güzel yükselişler, yani sürekli istikrarlı bir şekilde büyümüş gözüküyor. Bu arada halka arz edildikten sonra, arz talepten sonra da hissenin fiyatı, borsadaki fiyatı iki katına yükselmiş durumda. Gerçekten de güzel rağbet görmüş, insanların yatırım yaptığı bir hisse senedi. Ben de iki bin on dokuz yılında yatırım yapmıştım. Öz kaynaklarına baktığım zaman ise altı milyar beş yüz milyondan sekiz milyar altmış altı milyona yükseldiğini görüyoruz. Şimdi bu oranlara baktığımızda Enerjisa hissesi bize gerçekten de istikrarlı bir şekilde büyüdüğünü gösteriyor. E, fakat net karında bir düşüşlük görüyoruz. Yani iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde gerçekten kötü bir net kar açıkladığını görüyoruz. Bunun dışında diğer çarpanları, oranları oldukça güzel. E, e-şarj sistemlerini satın aldı demiştik. E, bununla ilgili ciddi çalışmalar yapıyor. Şu an Türkiye genelinde e, e-şarj istasyonlarının sayısını dört yüze yükseltmişler ve bu oranın iki bin yirmi iki bittiğinde, yani bu sayının beş yüzlere çıkacağını hedeflemişler, bizlere açıklamışlar. Bunları, bu bilgileri e, şeyden, e, K A P'taki faaliyet raporlarında bulabilirsiniz. Bunların dışında yine e, şebeke yatırımlarına özellikle çok e, ciddi yatırımlar yapmışlar. Yani Enerjisa bir örümcek ağı gibi bildiğiniz e, bütün Türkiye'yi sarıyor yavaş yavaş. Zaten yirmi bir buçuk milyon insana hizmet verdiklerini orada net bir şekilde belirtmişler. yirmi bir buçuk milyon denen insan sayısı ülkenin dörtte biri eder. Yani dörtte birine bu ülkenin hizmet veren bir şirketten, o büyüklükte bir şirketten bahsediyoruz. Ee, dediğim gibi net karlarındaki düşüşü ikinci çeyrek bilançoları yavaş yavaş e, hisselerin, şirketlerin gelmeye başladı. İkinci çeyreğine de bakmak gerektiğini, e, birinci çeyrek bilançosundaki net karındaki e, beklentilerin çok altında gelen net karındaki azalmayla e, bir şirketi e, elinden alıp satma kararını vermemek gerektiğini düşünüyorum. İkinci çeyreği de bir görmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Temkinli yaklaşmak gerekir. Şirketin çünkü köklerine baktığımız zaman duran varlıkları, dönen varlıkları, öz kaynakları ciddi anlamda artmış, faaliyet karlarında da artış görünüyor normalde. Fakat bir dönemlik böyle bir sorun olmuş. Belki geçici süreçte makroekonomik sebeplerden dolayı iki bin yirmi ikinin dediğim gibi ilk ayları gerçekten enerji krizi yaşanan aylardı. Belki bu geçici bir süreçti. Bunu da ikinci çeyrek bilançosu açıklandığı zaman hep beraber görmüş olacağız. Ben Enerjisa'ya inanıyorum. Gerçekten de şirketin e, yani köklü bir şirket olduğuna, yani arkasındaki Sabancı ailesinin gücüne ve şirketin hani istikrarlı büyümesine inandığım için ve gelecekte bu yatırımlarının, özellikle bunlar enerji şirketleri öncelikle geleceğe yatırım yapıyorlar. Yani yaptık, yapmış oldukları yatırımları zaten çok daha yeni bir hisse. Yapmış oldukları yatırımları hemen bir yılda, bir buçuk yılda görmemiz, sonuçlarını görmemiz çok da mümkün olmayabilir. Biraz beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum ki ben şirketi de çok beğeniyorum. Yani son bilançosu hariç gerçekten de bütün verileri oldukça olumluydu. O yüzden benim favori hisselerimden bir tanesi. Elimde bir süre daha tutmaya devam edeceğim. En azından iki bin yirmi iki son çeyrek, yani yıl sonu bilançosunu görene kadar Enerjisa'yı izlemleyip elimde tutmayı düşünüyorum. Ki ben bu iki, bir, bir iki yıllık süreçte de temettü ödemelerini almıştım. Şu andaki fiyatıyla bile hissenin fiyatı on dört yirmi altı. Benim maliyetime baktığımda on otuzlarda görünüyor. Yani şu anda da kârdayım hisse üzerinden. E, ki hani güzel temettü ödüyor. E, dediğim gibi hani şirketin ben hisse fiyatlarında da gelecekte güzel fiyatlar olacağını düşünüyorum. Artışlar bekliyorum. E, bunların dışında sizlere Enerjisa ile ilgili söylemek istediğim, ben dediğim gibi bu e, geçmiş verilerine baktığımda köklü, sağlam, kendini geliştiren yatırımlara yönelmiş, inovasyona ve e, araştırma geliştirme çalışmalarına güzel e, paralar harcayan ve yatırımlar yapan ve bunun karşılığını aldığını düşündüğüm bir şirket olduğu için e, Enerjisa'nın sektörde lider pozisyonda olmasından kaynaklı olarak e, şirkete e, güvenip yatırım yapmıştım. Şu anda hisselerimin arasında onu da belirtmek isterim. Birçok hissemde ben güzel bir şekilde kârdayım fakat Enerjisa'da bazen zarara bile düştüğüm oluyor. Yani geri çekilmelerde ya da şey oluyor, yani zarar olmasa bile e, ne kar ne zarar durumlara düştüğüm dahi oluyor ki elimde uzun zamandır tutmuş olduğum bir hisse. Genelde uzun tuttuğunuz hisselerde zarar düş, zarara düşmüyorsunuz. E, ama burada yani çok sınırdayım. Elimdeki hani diğer hisselerin hepsinde çok iyi durumdayım. Bir tek Enerjisa'da değilim ama nedense bu hisseye karşı e, İyi düşüncelerim var. Gerçekten gelecekte bu yatırımların sonuçlarını aldığı zaman Enerjisa'nın çok iyi bir potansiyelde olduğunu düşünüyorum. Ee, dediğim gibi ikinci çeyreği gördükten sonra tekrar bir bakmak lazım, değerlendirmek lazım. Ben ikinci çeyrekte açıkçası beklenen karından, net karından daha fazla bir kar açıklayacağını düşünüyorum. Şirketin iki bin yirmi iki son, sonlarına doğru ciddi yükselişler yaşayabilme ihtimalini düşünüyorum kendi içimde. E, tabii ikinci çeyrek bilançosundan sonra tekrar bir fiyatlanma olacak. Bakacağız. Enerjisa sizlere anlattığım şekilde arkadaşlar benim beğendiğim bir şirket. Belki de ben bu konuda yanılıyorumdur. Aksen e, uçtu gitti biliyorsunuz. Yani rakipleri üzerinden konuşursak Enerjisa hala işte belli bir bant aralığında sürekli e, hareket ediyor ve ciddi yükselişler bir türlü göstermedi yatırımcısına. E, belki benim tam zıttım fikirde olan insanlar vardır. Yani e, Aksen'i daha çok beğenebilirler. Ayrıca ben de çok beğeniyorum ama ben yatırımımı Enerjisa üzerinde yaptım. Belki hani ben de her şeyi bilemem sonuçta. Belki yanlış bir karardır. Bunu da e, muhtemelen iki bin yirmi iki sonlarına doğru net bir şekilde anlamış olacağım. E, şu anda dediğim gibi bir zararım yok. Hatta kârdayım hissede. E, geri çekilme olursa hani on liralara dokuz liralara doğru geri çekilme olursa az bir zararla e, belki iki bin yirmi ikinin sonunda hani kendilerinde bir umut görmezsem, hissenin bir gelişme görmezsem çıkabilirim. Ama şu anlık benim favori, çok beğendiğim hisselerden bir tanesi ki yatırım yapmadan önce ciddi araştırmalar yaptım. Şirket sürekli yatırımlarla gelişmeye çalışıyor. E-şarj olayından biraz bahsetmek istiyorum. E-şarj istasyonları biliyorsunuz şimdi e, petrol yakıt fiyatları vesaire falan çok ciddi anlamda e, dünya genelinde artıyor. Artık insanlar elektrikli araçları kullanmaya geçmeye başladı ama daha çok bu sürecin başındayız. E, ileriki zamanlarda özellikle yani bundan beş yıl on yıl sonrası için konuşuyorum. Tamamen e, birçok e, araç artık elektrikli sisteme geçtiği zaman e, bu e, e-şarj gibi şirketlerin önemi çok daha fazla artacak. Ben hani e-şarj üzerinden kar marjlarının çok yüksek olacaklarını düşünmüyorum ama kurulum ücretleri özellikle hani istasyon kuracaklar ya, bu anlamda çok ciddi şirkete e, katkısı olacağını düşünüyorum. E, iyi bir yatırım olduğunu düşünüyorum ama tabii bugünün yatırımı değil. O yüzden diyoruz ya her zaman geleceğe yatırım yapmak gerekiyor. İşte bu Enerjisa hissesinde de geleceğe yatırım yapıyoruz. E, yapmış oldukları yatırımların sonuçlarını belki de beş yıl sonra ciddi anlamda alabileceğimiz potansiyelde bir hisse. Ben dediğim gibi bu şirketi gerçekten de beğeniyorum. Portföyümde de bulunuyor. E, adet olarak söyleyeyim. E, Enerjisa hissesi şu an elimde yedi bin lot olarak mevcut. E, şirketin hani belli seviyelere düşerse e, hani lot sayılarımı ek, arttırmayı düşünebilirim şirketle ilgili. Ama ben e, yükselişe yavaş yavaş geçeceğini düşünüyorum. Tüm genel hisselerin hepsinde Enerjisa'nın da bu yükselişten payını alacağını düşünüyorum. E, bugün bu hissemizle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Ben geçmişte bu hisseye girme sebebim gerçekten şirketin verilerinin benim girdiğim dönemde çok iyi olmasıydı ki hala da iyi. Bir tek sadece bir çeyreklik bilançosu gerçekten de çok kötüydü. Umarız ki ikinci çeyrek bilançosunda e, çok güzel veriler, çok güzel e, rakamlar görürüz, mutlu oluruz e, ve yükseliş ondan sonra başlar diye düşünüyorum. E, videomda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Enerjisa hissesi de e, portföyümde olan hisselerden bir tanesi. E, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.